Hoş geldiniz Çözen Kazanır'a yüz elli yedinci bölüme. Ben Alper Altun. Saatlerimiz yirmi bir sıfır sıfırı gösterirken bugün de aynı ekranlarda T G R T Haber ve T G R T U televizyon ekranlarında ve yine sizlerin telefonlarınızda, tabletlerinizde, bilgisayar ekranlarınızda bir araya geldik, buluştuk. Tam bu saatte, bu dakikada hafta içi her akşam olduğu gibi bu program gerçekten çok farklı. Bizi ilk kez izleyenler için kısa hatırlatmalar yapayım. Saniyeler içerisinde interaktif, dijital ve canlı yayınlanan bir bilgi yarışması. Hepsi bir arada, diğerlerinden gerçekten çok farklı. Q R kodu ekranlarda görüyorsunuz. İşte bunu okutarak telefon ya da tabletle e, siz de yarışmacı olabiliyorsunuz. Hemen şimdi mülakata gerek kalmadan, başvuruya gerek kalmadan ve Q R kodu okutamayanlar için yeni bir yöntemimiz de var. Güncellenen T G R T Haber uygulamamızdan da hemen şimdi menünün hemen üstünde Çözen Kazanır başlığına tıkladığınızda, tıkladığınızda oradan da Q R kodu okutmaya gerek kalmadan çok kolay ve hızlı bir şekilde yarışabiliyorsunuz. Bilgisayardan yarışmak isteyenlerse T G R T Haber nokta com'a giriyorlar. Bu kadar basit bu programda yarışmak. İstediğiniz zaman yarışmaya dahil olabilirsiniz ama ne kadar başında ilk sorudan itibaren yarışmacı olursanız o kadar çok puan kazanma ihtimaliniz var. Birinciye tabii ki Pafi Yatak'tan web sitesinde geçerli beş bin liralık hediye çeki, ikinciye iki bin lira nakit para, üçüncüye bin lira nakit para bugün de vermeye devam edeceğiz. Hafta içi her akşam olduğu gibi. Sosyal medya hatırlatmamızı yapalım. Instagram'dan Çözen Kazanır'ı takip edenler, X'ten, Facebook'tan, sosyal medya hesaplarımızdan adeta ödüllendiriliyorlar. on üçüncü soruyu, elli beş puanlık sorumuzu program başlamadan önce biz takip edenlere hediye ediyoruz. Soruyu önceden görüyorlar. Sorunun sırası programımız esnasında ekrana geldiğinde ilk saniyede doğru cevabı işaretleyebiliyorlar. Bizi takip edip o soruyu daha önceden programdan önce görebildikleri için. O yüzden şimdiden bizi takip edin sosyal medyadan ve sorumuzu şimdiden görün diyoruz. Videomuza baktıktan sonra sorulara geçiyoruz.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T E U'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı veren günün birincisine iyi uyku için Pafi Yatak'tan web sitesinde geçerli tam beş bin lira değerinde hediye çeki, ikinciye iki bin lira, üçüncüye ise bin lira nakit para ödülü.
Sosyal medyadan bizi takip eden, Çözen Kazanır'ın sayfalarını takip eden on binlerce izleyicimiz, yarışmacımız var ama son paylaşıma bakmayı unutabiliyorlar. Bunun da bir yolunu bulduk. T G R T Haber uygulamasını indirdiyseniz eğer, bildirimler de açıksa paylaşım yaptığımız andan itibaren bildirim olarak telefonunuza da günün sorusu geliyor. Bunu da söylemiş olalım ve birinci soruya geçelim. Spor kategorisinden on puanlık sorumuz ekranlarınıza geliyor. Boksta rakibinin aldığı yumrukla yerden kalkamamasına ve yenilmesine ne denir? A. Knockout, B. Aparkat, C. Kroşe ve D. Abandone. Evet, bakalım şıklar. Hepsi de yanlış görmüyorsam boksla ilgili. O yüzden biraz kafa karışıklığına yol açabilir mi acaba? İyi bir başlangıç da yapmak istiyoruz her zaman. İlk soruda yüksek oranlarla başlamak istiyoruz. Bakalım öyle mi olacak? Oranlar ekranlarınıza geliyor. Doğru cevapla birlikte knockout olacaktı. A şıkkı yüzde doksan beş gibi muhteşem bir oranla başladık. İkinci soruya geçiyoruz hemen. Bu kez de kategorimiz tarih. on beş puan değerindeki sorumuz ekranlarınızda. Osmanlı döneminin temel para birimi hangisidir? A. Kayme, B. Akçe, C. Delikli, D. Sikke. Temel para birimi. Yine doksanlar olur mu? Ya da düşecekse de en fazla seksenlere mi düşer? Umudumuz o yönde. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır diyoruz. İkinci soruda geride kaldı. Cevabı ve oranları ekranlarınıza yansıyor hemen. Akçe, B şıkkı yüzde yetmiş dört doğru cevap oranı, yüzde yirmi altı yanlış cevap oranı. Çözen kazanır üçüncü soruyla devam edecek. Bu kez kategorimiz genel kültür. on beş puanlık sorumuz ekranlarınıza yansıyor. Hangisi Uzak Doğu'nun en eski tedavi yöntemlerinden biridir? A. Hipnoz, B. Telepati, C. Kemoterapi, D. Akupunktur. Evet sevgili seyirciler, bu arada istediğiniz an yarışmacı olabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Q R kod ekranlarda duruyor. T G R T Haber uygulamasından, mobil aplikasyonumuzdan da hemen şimdi yarışmacı olabilirsiniz. Bilgisayardan T G R T Haber nokta com'a girebilirsiniz. Evet, zaman doldu. Üçüncü sorunun cevabına bakıyoruz. Ekranlara yansıyor. Akupunktur D şıkkı yüzde yetmiş çıktı doğru cevap oranı, yüzde otuz yanlış cevap oranı. Dördüncü soruya bakalım. Hiç tempomuzu düşürmeden ekonomi diyeceğiz bu kez de puanımız yirmi beşe çıkıyor. Sorumuz ekranlarınıza geliyor. Mal veya hizmet piyasasında sadece iki satıcının bulunduğu piyasaya ne denir? A. Oligopol, B. Monopol, C. Duopol ve D. Megapol. iki.
Bence oran yetmişlerden şöyle seksenlere, belki doksanlara doğru çıkar. Dördüncü sorunun cevabını şimdi göreceğiz hep birlikte. Oranlarla beraber ekranlarınıza getiriyor arkadaşlarım. Cevap tabii ki Duopol. C şıkkı yüzde altmış dört çıktı doğru cevap oranı. Beşinci soruya geçeceğiz bu kez de. Kategorimiz edebiyat. yirmi beş puanlık sorumuzu hemen ekranlarınıza yansıtıyoruz. Özdemir Asaf'ın Sana gitme demeyeceğim ama gitme dizeleriyle başlayan şiirinin adı nedir? A. Sana muhtacım. B. Lavinia. C. Gizli aşk ve D. Yalnızlar Rıhtımı. İçimden bir ses izleyicilerimizin, yarışmacılarımızın bu soruda biraz zorlanacağını söylüyor. Umarım ellinin altına düşmez doğru cevap oranı. Zaman doldu. Beşinci sorunun cevabı ekranlarda. Lavinia B şıkkı, elliyi kıl payı atlattık. yüzde elli beş doğru cevap oranı, yüzde kırk beş yanlış cevap oranı. Beşinci sorudan altıncıya geçeceğiz şimdi de. Coğrafya diyeceğiz bu kez de. Puanımız ise otuza çıkıyor. Çözen kazanır. Altıncı soruyla devam ediyor. Kuzey Yarımküre'de en uzun gece hangi tarihte yaşanmaktadır? A. yirmi üç Eylül, B. yirmi bir Kasım, C. yirmi bir Aralık ve D. yirmi bir Ocak. beş soru geride kaldı. on soru daha var ve kazanılacak çok fazla puan var. Hala yarışmacı olabilir ve ödülleri kazanabilirsiniz. Ödülleri kazanmak istiyorsanız izlemekle yetinmeyeceksiniz. Aynı zamanda yarışacaksınız da. Biz bunu olabildiğince kolaylaştırıyoruz sizler için. Farklı farklı yollar var yarışmak için. Altıncı sorunun cevabına bakıyoruz. Şimdi de yirmi bir Aralık C şıkkı yüzde seksen altı çıktı. Doğru cevap oranı. Ve çözen kazanır da sıra yedinci soruya geliyor. Bu kez de hayvanlar aleminden otuz puanlık sorumuz ekranlarınıza yansıyor. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi kış uykusuna yatmaz? A. Kaplan, B. Yarasa, C. Ayı, D. Kirpi. Sosyal medya sorumuz on üçüncü sorumuz. Günün Joker sorusu başlığıyla biz bu soruyu paylaştık Instagram, X ve Facebook'ta. Burada bir rekor geleceğini tahmin etmiyorum. Orkun Özcan, yönetmen arkadaşım rekor gelir mi diye merak ediyor ama ben doksanları göreceğimizi zannetmiyorum. Bakalım nasıl gelecek? Kaplan A şıkkı yüzde altmış sekiz çıktı doğru cevap oranı. Doğrusunu söylemek gerekirse bu kadar da düşük olacağını düşünmüyordum, zannetmiyordum. Peki sekizinci soruya geçelim şimdi de. Bu kez de genel kültür diyeceğiz. otuz beş puanlık sorumuzu hemen ekranlarınıza getireceğiz. Aşağıdakilerden hangisi çok tatlı kayısı çeşidine verilen addır? A. İncik, B. Şekerpare, C. Ballı sarı ve D. Bal küpü.
Kafanız karışıyorsa, kararsız kalıyorsanız, doğru cevabı hiç bilmiyorum diyorsanız yine de bir şıkkı işaretleyin diyoruz her zaman. Hatırlatıyoruz sizlere. otuz saniyelik süre bitmeden herhangi bir şıkkı işaretleyin böyle bir durumda kaldığınızda da. Belki doğru cevaba denk gelir. Ve doğru cevap şekerpare. B şıkkı yüzde yetmişe yüzde otuz. Doğru ve yanlış cevap oranları sekizinci sorudan dokuzuncuya geçeceğiz bu kez de. Ve dünya coğrafyası diyeceğiz. otuz beş puanlık sorumuzu hemen ekranlarınıza getireceğiz. Katalan bölgesi aşağıdaki ülkelerden hangisindedir? A şıkkı Almanya, B şıkkı Fransa, C şıkkı İtalya ve D şıkkı İspanya. Katalan. Sanırım Barcelona, yanlış bilmiyorsam ya Bask ya da Katalan bölgesindeydi. Ayrıca bir başka bölge daha var, Bask diye. O ülkede hangi ülkeden bahsediyoruz? Biraz ipucu da vermiş olduk. Dokuzuncu sorunun cevabı İspanya tabii ki. D şıkkı yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş geldi. Oranlar. Onuncu soruya bakacağız şimdi de sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Şimdi de kimya diyoruz. kırk puanlık sorumuz hemen ekranlarınıza yansıyor. Moleküller arası en uzak olan madde hangi halde bulunur? A. Katı, B. Sıvı, C. Gaz ve D. Bileşik. Tam bir kimya sorusu. Bence yüzde ellinin altında gelebilir gibi bir his var içimde. Ama Orkun Özcan yine gayet pozitif düşünüyor. yüzde seksen dört diyor. Bakalım. Göreceğiz onuncu sorunun cevabını da. Gaz C şıkkı yüzde altmış dört geldi. İkimizin arasında yüzde otuz altıda üçte biri de yanlış cevap verdi. on soru geride kaldı. beş yüz değil altı yüz kırk puan değerinde beş sorumuz daha var sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Şu anda yarışmaya katılsanız geç kaldım diye düşünmenize gerek yok. Kazanacağınız bu altı yüz kırk puanla son beş sorudan rahatlıkla ödül kazanma ihtimaliniz var. Bırakın altı yüzleri, beş yüzlü puanlarla bile ilk üçü gördük pek çok kez. O yüzden hala yarışmacı olabilirsiniz diye sizi teşvik ediyoruz. on üçüncü soruya çok az bir zaman kaldı. Mutlaka Instagram, ve Facebook'tan bizi takip edip son paylaşımımıza bakın. T G R T Haber uygulamasını indirmiş olanlar zaten bildirim olarak o soruyu daha önce gördüler. on birinci soruya geçiyoruz. Genel bilgi kategorisinden kırk puanlık sorumuzu ekranlarınıza getiriyoruz. Salam, sosis, sucuk, pastırma gibi ürünlerin satıldığı dükkana ne ad verilir? A. Tuhafiye, B. Şarküteri, C. Aktar ve D. Bahariye. Genelde Türk toplumunun sevdiği ürünler.
Ama bir o kadar da zararlı olduğu söyleniyor sağlıkçılar tarafından. Özellikle salam ve sosis için bu uyarılar yapılıyor devamlı. Evet, zaman doldu. on birinci sorunun cevabına bakıyoruz. Şarküteri tabii ki B şıkkı yüzde doksan beş geldi. Doğru cevap oranı mükemmel. on ikinci soruya geçeceğiz bu kez de. Şimdi de voleybol kategorisinden bir soru soracağız. kırk beş puanlık sorumuzu ekranlarınıza hemen yansıtıyoruz. Voleybolda bir set kaç sayı üzerinden oynanır? A on beş, B on sekiz, C yirmi bir, D yirmi beş. Son on beş saniye. <clears throat> Süre bitiyor. Ne kadar erken cevap verirseniz o kadar çok puan kazanıyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım bir kez daha. on ikinci sorunun cevabına bakıyoruz şimdi de. yirmi beş olacaktı D şıkkı, yüzde yetmişe yüzde otuz geldi. Doğru ve yanlış cevap oranları ve sosyal medya sorumuz, yani sosyal medyada paylaştığımız günün joker sorusu. Bizi takip edenler Instagram'dan zaten ne soracağımı biliyorlar. Soru ekrana gelir gelmez de ilk saniyede doğru cevabı işaretleyip her akşam elli beş puanı kazanıyorlar. Gerçekten çok büyük bir avantaj. Genel kültür kategorisinden elli beş puanlık sorumuz ekranlarınıza geliyor. Aşağıdakilerden hangisi argoda alay etmek anlamına gelir? A. Yaylanmak. B. Tiye almak. C. Kemik atmak ve D şıkkı ise pata çakmak. Günün joker sorusu oldukça ilginç. Farklı alanlardan, kategorilerden pek çok soru çıkıyor. Binlerce soru çıktı. yüz elli yedi bölümdür Çözen Kazanır'da. <clears throat> Zaman doldu. on üçüncü sorunun cevabı tabii ki tiye almak. B şıkkı ve oran da yüzde seksen sekiz çıktı. Ve sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, on dört ve on beşinci sorular için final sorularımız için her zamanki gibi bu dakikalarda olduğunda yerimi alıyorum. Bugün de fasulye tartacağız hep birlikte. Kaseye bir miktar koyacağım. Kaç gram olduğunu tam olarak bilirseniz siz de iki yüz elli puan kazanıyorsunuz ama son saniyelerde cevap verirseniz de o puan biraz eriyor. O yüzden ne kadar e, hızlı cevap verirseniz iki yüz elli tam puanı kazanma ihtimaliniz de o kadar artıyor. Tartımızı çalıştırıyoruz. Kasemizi koyuyoruz. Darasını aldıktan sonra kapatıyoruz ve fasulyeleri doldurmaya başlıyoruz. Haydi bakalım, biraz fazla gitti sanki, ona göre değerlendirmek, dikkatli bir şekilde bakmak lazım. Kasede kaç gram fasulye vardır?
Anıl Yılmaz altmış beş dedi. İhsan'dan alayım önce. yetmiş diyor Orkun. Peki, yetmiş beş. Ben de seksen diyeyim. altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen. Bizdeki tahminler böyle. Umarım yakın tahminler yapabilmişizdir. Bakalım, göreceğiz şimdi. elli iki çıktı. elli iki diyenler iki yüz elli puanı kazandılar. elli iki Ordu'ydu bildiğim kadarıyla. Selamlarımızı da iletiyoruz Ordu'ya. Ve misket sayacağız bu kez de. Kaç adet olduğunu tam olarak bilirsek iki yüz elli puanı kazanacağız. Peki. Soru hazır. Ekranlarınıza yansıyor. Kasede kaç adet misket vardır? otuz saniyelik geri sayım başladı. on, kaç? on sekiz diyor kameraman arkadaşım İhsan. yirmi diyor Anıl. yirmi bir diyor Orkun. yirmi iki de var Elif'ten sanırım. E ben de o zaman yirmi beş, kaç gündür yirmi beş demiyordum. Bu kez diyeyim bakalım ne çıkacak. yirmi beş biraz zor bir ihtimal gibi gözüküyor ama sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Evet, yirmi iki diyenler iki yüz elli puan kazandılar. Bizden bilen oldu mu arkadaşlar? Elif bildi. Tebrik ediyoruz Elif'i. iki yüz elli puan kaç kişinin doğru cevap verdiğini hem bu soruya hem bir önceki soruya söyleyeceğiz. İlk üçü de açıklayacağız. Birazdan buradayız. Ve bugünün yüz elli yedinci bölümün kazananları alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor. Bugünün birincisi Gülhan Bıçak Gümüşay oldu. yedi yüz seksen altı virgül kırk iki puanla Pafi Yatak'tan web sitesinde geçerli tam beş bin lira değerinde hediye çekini kazandı. Cesur Öz ikinci oldu. O da iki bin lira nakit para ödülünü kazandı. Enes Cırıkçı ise üçüncü oldu ve bin lira nakit para ödülünü kazandı sevgili seyirciler. üç yüz seksen beş kişi on dördüncü soruya fasulye sorusuna doğru cevap verirken on beşinci soruya misket sorusuna ise cevabı yirmi iki çıkmıştı. Ona da tam iki bin üç yüz kırk iki kişi doğru cevap vermeyi başarmış. Tebrik ediyoruz ve bugünü noktalıyoruz. Ben Alper Altun. Hafta içi her akşam olduğu gibi yarın da saatler tam yirmi biri gösterdiğinde bu ekranlarda buluşalım diyorum. Hepinize iyi kandiller dileyerek noktalıyorum. Hoşçakalın.